Uzaklarda geçen hafta. Akdeniz'i geride bırakıp Atlas Okyanusu'na çıkan Uzaklar 2, Afrika anakarasından ayrılmadan önce Fas'ın başkenti Rabat'taki marinada demirlemişti. Ancak marinanın içinde bulunduğu, nehrin denizle buluştuğu noktadaki kötü koşullar nedeniyle denizciler bir türlü istedikleri tarihte buradan ayrılamamışlardı. Nihayet gerekli sakin koşulları yakalayan ekibimiz Rabat'tan ayrılarak Kanarya Adaları'na doğru yelken açmıştı. Uzaklar 2, Kuzeybatı Afrika'da yer alan Fas'ın başkenti Rabat'tan yola çıktı ve Atlantik geçişi öncesi Afrika anakarasına çok yakın olan Kanarya Adaları'na doğru seyrediyor. Kanarya Adaları Afrika'ya çok yakın olmasına rağmen Uzaklar 2 veda ettiği Rabat'tan direkt olarak Kanarya Adalarına ulaşabilmek için yaklaşık 500 millik bir seyir yapacak. Okyanusta her gün birbirinin aynısı gibi görünse de her yeni gün denizcilere farklı güzellikler sunuyor. Hava sıcaklığı 13-15 derecelerde olmasına rağmen Uzaklar 2 ekibi doğanın sunduğu eşsiz güzelliklerin etkisiyle bu düşük sıcaklıklardan etkilenmiyor. Uzaklar 2'nin dümeninde tekneye yeni takılan rüzgar dümeni var. Rüzgar dümenleri rüzgarı tekneye belli bir açıdan alacak şekilde ayarlandıktan sonra hiç şaşmadan dümen tutabilen otopilot sistemleridir. Yelkenli bir tekne özellikle de pupadan gelen hafif rüzgarları olabildiğince değerlendirmek için bütün yelkenlerinden yararlanmaya çalışır. Uzaklar 2 de full arma menziline doğru yol alıyor. Osman Atasoy, Rabat'ta uzun süredir kullanılmayan oltanın pas tutmuş bölümlerini yeniden balık tutabilmek için temizliyor.
Ya artık balık yiyelim yani, şu oltayı hazırlıyorum. Sen hastasın diye pek balıkla ilgilenemedik, balık işiyle. Oltamız da Rabat'ta dura dura paslanmış iğneleri. Bunların uçlarını zımparayla sivriltiyorum. Paslarını temizliyorum. Tabi bu olta iğneyi böyle zokayı hemen atmıyoruz. Paslandı yenisini takalım diye. Bir süre daha kullanıyoruz. Şimdi bunu atacağım. İnşallah bugün bir balık gelir buna. Gelir artık buralarda balık.
Çıktığımızdan beri dört kuvvetinde bir poyraz, tam kıştan, kış omuzluktan, o hiç değişmeden günlerce böyle esiyor işte, günlerdir esiyor. Akdeniz'e tabii alıştık biz her saat başı rüzgarın değişmesine. Burada kaç oldu? Dördüncü gün bu. 4 gündür aynı yönden aşağı yukarı aynı şiddette esmeye devam ediyor. Kopa yelken gidiyoruz.
4 gün süren yorucu bir seyrin ardından Uzaklar 2, nihayet Kanarya Adaları'na ulaşıyor.
Grande Adası, Kanaryaların en kuzeyindeki ada.
Evet. Arkamızda da Roca Adası var. Tam benim arkamda.
Evet.
Evet, Roca Kayalığı.
Kanaryalarına geldim. Tam 4 gün sonra 486-490 mil yapmış olacağız duvarlarımızda. Rabat'tan çıktık buradan. 4 gün bile olmadı yani. Öğlenleyin saat 2.30'da 4 arasında. Oldu. Çok da keyifli bir seyir oldu. Hiç de motor çalışmadı. Yani bir çıkarken, nehirden çıkarken işte bir saat. Ondan sonra da şarj çıkış yaptık yere yarımşar saat.
Atasoy ve Karasu, Graciosa'ya demir atmayı planlıyorlar. Yorucu bir seyrin ardından dinlenmeye ihtiyaçları var.
Kanaryalara artık sen sokuyorsun bizi.
Evet, Lanzarote'nin kuzeyinden Graciosa ile arada şey var. Arada bir kanal var. O kanala giriyorum. Buraya yaklaştıkça tabii derinlik 59 metre
Ha, açtın derinliği değil mi?
oldu. Ve dalgalar tabii irileşti buraya yaklaştıkça. O yüzden dalgaların üzerinde sörf yaptırıyorum uzakları. Sörf yaparken süresi 6,5 falan oluyor. 6,5-7 oluyor.
Bir tek Cenova'yla.
Ha?
Bir tek Cenova'yla. Bir tek Cenova'mız açık.
Evet.
Ben Rabat'tayken Sibel'e Kanaryalara gidince Kanaryalarda denize gireceğiz, ondan sonra dalacağız, edeceğiz falan demiştim. Rabat'ta 16 dereceydi sıcaklık. Buraya geldik 15 derece oldu. 400-500 mil güneye inmemize rağmen.
İspanya'ya ait olan Kanarya Adaları'nın en doğuda yer alanı Fuerteventura, Afrika anakarasına sadece 50 mil mesafededir.
7 ada ve birkaç kayalıktan oluşan Kanaryalar volkanik kökenlidirler. Afrika'ya yakınlıkları ve pırıl pırıl okyanusun ortasında yer almaları onları önemli turizm merkezleri haline getirmiş. Kış aylarında sert ve sarp coğrafyasıyla çok sevimli görünmeseler de Kanaryalar her sezon turistleri kendilerine çekmeyi başarıyor.
Graciosa Adası'nın güneydoğusundaki koya demirledik ve karaya çıktık. Sahilde güzel kumsal var. Arkamdaki tekneler, bir tanesi Skua, Hollandalı, bu yeşil olan. Diğeri Duty Free isimli tekne, büyük çift direkli. O da Hollandalı bir çiftin teknesi. Hatta kadın İvet birkaç hafta içinde doğum yapacak. Teknede de ilk çocukları var, 2 yaşında Tibi. Bir tane daha tekne geldi biraz önce. İki direkli tekne. O da Amel Maramu modeli bir tekne. Bayrağına bakılırsa o da Fransız teknesi. Bir de uzaklar 24 tane tekneyiz. Şimdi çıktık Sociedad köyüne doğru yürüyeceğiz. Buradan sahil takiben kumsaldan buraya yürünüyor. 5 günden sonra ilk defa karaya ayak bastık. Hatta bu 6. gün. Aylar sonra da, neredeyse aylar sonra da ilk defa böyle güzel bir demir yeri, bir ada, masmavi turkuaz rengi bir su. Yani bizim çok çok hoşumuza gitti bu. Haftalardır Rabat'ta çamur banyosu gibi bir suyun içindeydik. Yarı lağımlı, yarı çamurlu bir suyun içindeydik. İlk defa gerçekten deniz mavisi, turkuaz rengi bir su ve bu kumsal çok, çok iyi hissettirdi bana kendimi. Hele şu kumsalda yürümek böyle, o da bambaşka bir duygu. Ayağın altında böyle bir kumsal. Ben şeye doğru gidiyorum, Sociedad köyüne doğru.
Uzaklar 2 ekibi masmavi sulara kavuşmuş olmanın keyfini yaşıyor. Adanın güzelliğiyle yorgunluklarını unutmuş gibiler. Graciosa Adası, Kanaryaların çok bilinen turistik adası Lanzarote'un hemen kuzeyinde yer alan küçük bir ada. Her iki ada arasındaki boğazın adı ise Rio. Atasoy ve Karasu'nun girerken gördükleri ve karaya çıktıktan sonra yürüyerek gittikleri Sociedad köyü adanın en büyük yerleşimi. Sadece 29 kilometre karelik adada 700 civarında nüfus var. Ada, okyanus dalgalarıyla sörfçüler için de tercih edilen önemli bir merkez. Sörfçüler burada düzenli ve iri okyanus dalgalarının keyfini çıkarıyorlar.
Evet, burası Graciosa Küçük balıkçı limanı ve adanın yegane köyü, Sociedad köyü. 16 sene önce uzaklarla buraya gelmiştik. O günden bu yana pek bir şey değişmemiş. Köyün yine sokakları kum, beton yok. Küçük kutu gibi evler. Tek fark, güzel iskeleler koymuşlar.
Atasoy hiçbir şeyin değişmemiş olması karşısındaki mutluluğunu gizleyemiyor. Çünkü günümüzde 16 yıl gibi uzun bir zaman içinde değişmemiş, bozulmamış bir yer bulmak neredeyse imkansız gibi. Sokakları kum olan bu adada günlük hayat oldukça sakin. Kimsenin hiçbir şey için hiçbir acelesi yok.
Sibel, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Deminki hamur oldu galiba, ha?
Evet, çok güzel kabardı. Onu açıyorum. Şurada birkaç tane hazırladım. Birkaç tane daha hazırlayayım, şey yapacağım. Kara kızda şey yapmaya başlayacağım. Yapmaya başlayacağım.
Bu şimdi neli bu gözleme mi?
Bu aslında patatesli börek yapacaktık. Ama fırın kullanmadığımız için biliyorsun tüp kıymetli. Fırında da çok fazla şey gidecek.
Hı hı.
Tüp gidecek. O yüzden ben bunu gözlemeye çevirdim. Patatesli gözleme.
Çok güzel olmuş.
Kahvaltıdan sonra Sibel Karasu, Duty Free teknesinden arkadaşı Henry ile beraber dalmaya hazırlanıyor.
Evet, Kanaryalara kadar geldik, dalmadan olmaz dedik.
Hı hı.
Duty Free teknesinden Henry de dalgıçmış şansımıza. Şimdi onunla birlikte Kanaryalarda bir keşif dalışı yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Kanaryaların mavi sularını keşfedeceğiz. Su sıcaklığı 16-17 derece falan tahminim. Bayağı soğuk. O yüzden çiftler çiftler giyiniyoruz. Evet, su biraz soğuk baba.
Sadun abinin deyimiyle tebeşir tozu yutmuş gibi bembeyaz böyle bir hali var güneşin. Puslu. Barometre düşüyor. Görüş azaldı. Böyle beyaz, soluk beyaz bir renge büründü güneş. Ben bunu daha önce de yaşamıştım. Kanarya Adaları'na 15 sene önce buraya ilk geldiğimizde tam gelirken güneş aynen böyle olmuştu. Arkasından da Harmattan denilen kum fırtınası başlamıştı. Sahra'nın üzerindeki, Afrika kıtasındaki Sahra çölünün üzerindeki kumları alıp ta Kanarya Adaları'na kadar getirmişti. Gökten sanki kum yağıyordu. Çok kötü bir havaydı. Ama aynen böyleydi. İnşallah aynısı olmaz. Bu arada Sibel'de ne yapıyorsun Sibel? Kolay gelsin.
Akşam yemeği. Akşam yemeği yapıyorum.
Ha, nasıl yapıyorsun o ufacık şey parçalarıyla, hamur parçalarıyla mı?
Evet, ufacık hamur parçalarını denize atıyorum. Denizdeki hazır yemekler ona geliyor. Sonra onları tavaya atıp kızartıyoruz. Akşam yemeği.
Hadi bakalım.
Şu an besliyorum. Biraz sonra yakalayacağım. Şöyle bir şey. Akşam yemeği.
Herhalde bu bir tane değil, bunlardan 10 tane falan oldu.
Bu sarpa ile çupra arası bir şey. Bak, sarpa gibi çizgileri var.
Sarpa, sarpa bu işte ya.
Sarpa. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol. Biraz yağ sızdırayım.
Bugün senin tuttuğun balıkları pişiriyoruz. Tava yapıyoruz. O balıklar en lezzetli tavada olacağı için tava yapıyoruz. Üzerine böyle gazete kağıdıyla boyatıyoruz ki sıçramasın etrafa diye. Bakalım saat biraz geç oldu, saat 10'u geçti ama herhalde sonunda güzel bir balık yemeği yiyeceğiz.
Eline sağlık. Evet, çupra,
Yeni olsa ne, eski olsa ne çıkar?
panos, kupes ve bir tane de dil balığımız var.
Dün tahmin ettiğimiz gibi fırtına ihbarı geldi. Kum fırtınası ihbarı. Gece tetikteydik. Ama hava öyle fırtına şiddetine çıkmadı. Yani çok fazla hiçbir şey yok. Çok az esti. Ama başka yerlerde demek ki esmiş ki teknenin üzeri sabah kalktığımızda kum içindeydi. Sadece teknenin üstü değil, güverte değil, çarmıh telleri, güneş panelinin üstü, rüzgar jeneratörü, her yer böyle ince ince halatların içine kadar o sarı çöl kumuyla kaplanmış. Yıka yıka çıkmıyor. Baksana şu şeylere. Kıpkırmızı kum. İşte bu şey. Çöl kumu. Nereye sürsek var. Şuraya bak. Görüyor musun kumu?
Doğa her zaman dengeyi koruyor. Bir gün önceki kum fırtınasının tortuları şiddetli yağan yağmurla okyanusa akıp gidiyor.
Osman da fırsattan istifade yağmur yağıyor, dışarı çıkamadığımız için teknede kitap okuyor.
Sibel'le birlikte adayı keşfe çıktık.
Atasoy ve Karasu adayı çok beğeniyorlar. Sociedad yerleşiminin önündeki marinada elektrik ve su yok. Ama buna rağmen bir sürü uzun yol teknesi bağlı. Atasoy limanda bağlı küçük yerel tekneleri eski İstanbul teknelerine benzetiyor ve çok beğeniyor. Adadaki günlük hayat hem adalılar hem de turistler için denizle iç içe geçiyor. Günlük feribotlarla adaya gelenler limana yakın kafelerde dinleniyorlar.
Ay. Şimdi dalacağız. Teknenin manevra pervanesinin pervanesi iskele tarafındaki pervanesi yerinden çıkmış. Dün yüzerken gördük.
Şimdi olayı sökeceğiz, dalıp ondan sonra bakalım yapabilir. Onu tamir etmeye çalışacağız. Yani su altında tamirat var. Las Palmas limanında yapamayız bu işi. Burada berrak suda, tertemiz suda dalacağız. Hem birazcık işimiz rast gider, halledebilirsek sonra balıklara falan, mercanlara da bakacağız. Ay ay ay, ay yorulmuşuz be. Evet, dalışımızı yaptık. Neyse ki işi hallettik. Manevra pervanesine Rabat'ta bir şey sarılmış. Bir o nehirden geçerken bir çalı çırpı bir şey işte neyse gelmiş. Pervaneyi bayağı bize delemiş. Şafttan kopmuş, çıkmış. Ama Allah'tan önünde bir kafes vardı. Orada kalmış pervane. Daldık, kafes söktük, pervaneyi çıkardık. Ve idareten taktık. Buradan hareket etmek üzere hazırız. Tekneyi nete ettik. Birazdan demirimizi alacağız ve Gran Canaria adasının Las Palmas limanına doğru yelken basacağız. Çok uzun bir yol değil. 120 mil. İnşallah yarın bu saatlerde Las Palmas'a varabiliriz. Varacağız. Şimdi saat 12.30, 1'e geliyor. Demirimizi almak üzere hazırız.
Uzaklar 2'nin Kanaryaların Graciosa adasından ayrılma vakti geldi. Şimdiki hedefleri yine Kanarya Adaları'nın 120 mil uzaktaki üyesi Gran Canaria Adası. Atasoy ve Karasu, Gran Canaria'nın Las Palmas limanına rota tutuyor. Graciosa, Uzaklar 2'nin dümen suyunda kalırken Atasoy ve Karasu yeniden okyanusun hırçın ama denizcilere mutluluk ve özgürlük duygusu veren enginlerine doğru yol alıyor. Uzaklarda gelecek hafta. Uzaklar 2, 17 saatlik oldukça süratli ve keyifli bir yelken seyrinden sonra Kanaryaların önemli adalarından Gran Canaria'ya ulaşıyor. Las Palmas kentinin La Luz limanında demirleyen denizciler uzun zaman sonra kendilerini tekrar modern hayatın içinde buluyor ve bu güzel liman kentinde keyifli günler geçiriyorlar.